Hepinize de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yenilsin oynayacağız. Bu oyunu bilen vardır. Ben bu oyunu çok önceden oynardım yani. Arıyor, bulmaya çalışıyordum. Şimdi oynayacağız. Şimdi ilk önce böyle gideceğiz. Arabayla. Bu arada yemeklerle de gidebiliyoruz. Ama onu biraz normal tabii ki yenileceğiz. Bir dakika, zor gidiyorum. Nasıl gideceğiz? Durun. Heh, tamam. Şimdi böyle kayacağız. Git git git. Ya şuna takıldım. Yuvarlak top. Hadi. Gitsen gitmiyor. Hadi. Hadi. Ya şu toplar niye burada var? Ha, biz yiyor şimdi. Tam ben geri dönmek için. Bakın biz bu oyuna bir şey oluyoruz. Aha. Tamam. Şimdi otobüsle gideceğim. Okula gitmiş gibi. School bus zaten. Okul otobüsleri hep böyle değil. Şu an gidiyoruz. Hadi. Gitmeye başardık. Şimdi koş koş koş. Okula gideceğim. Okula gidecek mi? <laughs> Ay. Otobüs şoförü yanlış yere gitmiştir. Önümüze cana. Beğenmedi bizi. Aa! Bizi beğenmedi niyeyse. Otobüs sevmiyor bu. Ağzına sığmadı ya hani. Tam bir but olarak gidiyor. But olarak. But uzattı. Şimdi 50 gidiyor. Evet. Şimdi but gidiyor. Tam ağzına, ağzına ortasına. Hoppa. Ha, but gitti. 50 XP kazanmışız bunun sayesinde. Öldük. Tamam. Ne diyor bu? Biz 100 olduğumuz için artık buraya geliriz. Tamam. Bir tane araba. Pizza. Pizza alalım. Artık pizzayız. Uf, 2500 ne ya?
Kilidini aç. Açtım. Evet böyle. Biliyorum ben bu oyunu. Önceden oynadım zaten. Çok severdim. Kustu. Beğenmedi yemeğini. 60 puan kazanıyoruz. Toplar kahverengi oldu. Bu sefer de ne oldu? 2 seviye. Bu ne? Kilidini aç. Seviyem 2 diye artık buraya gidecekmiş. Oyun değişmiş. Seyahat. Ay, 2015. Nereye gittim ben? Ben 2015 yılına gittim. Yok yok, ben eski yılımıza döneceğiz. Dönüş dönüş dönüş. Nereye geldim ben? Gitmez olaydım. Hiç sevmedim ben. Gidiyorum, belki bir gün denerim. Bu sefer otobüsle gidek. Şimdi. Okula gidiyoruz. Okula <laughs> sanki gidiyoruz. Az sıkıştık biz burada. Tamam. Sür sür sür. Şimdi geliyoruz ağzına. Hayır, rotamıza geldik. Oha la. Ya. Ya. Ya kusacak mı? Kusmadı. Ne oldu lan? Bir şey oldu. <laughs> Artık biz de yemiş. 2 XP. Lan. Ya ne oldu bana? Ya bir şey de olmazsa. Aha, 300. Açabiliyoruz. Tamam. O zaman bu sefer de hadi sosisli. Ya da taco. Taco olacak. Çarp lan. Beysin. Besin. Aç şurayı. Yeterli değil mi? Nasıl biz 220'yiz ben? Çünkü burası yeşil. Ben sandım açabiliyoruz. Niye 120 puan geliyoruz? Ay, 20 puan gelmiş. Burayı açtığımızda 100'dük. Ya ne biçim şey ya. Durun, kaç puan alıyoruz ki? Taco. Takonun arasına saklandım. Taco. Ben de takoyum. Beni taco diye ağzına alacak. Aa. 60 verdi bu sefer de.
Ha, biz harcıyoruz çünkü. Doğru. Tamam. 300 olma yoluna. Ya bu ne ya? Hep bir şey oluyor. Sakız alalım. Tam sakız. Tam sakız olarak gireceğiz. Kağıt da yer. De bu böyle yer yer gider. Ama gerçek değil sonuçta. Çünkü şuradan gidiyoruz. Maviden. Evet, maviden gittik. Yani ne fark eder ki sonuçta. Yol yol. Hadi. Bizi yemiyor. Bizi istemiyor. Biz de gireceğiz. Biz niye girmiyoruz? Bu ne? Kusmuk. Kusmuş galiba. Beğenmedi yeme. Aa, son bir tane kaldı. <laughs> Hadi. <laughs> Şunları sosisli olarak girelim. Sosis. Biz sosis olacağız. Şu ya gir gir. Aa, aa, işkence makinesi olur bundan. Aa, gidiyoruz. Git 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 git. Ha. Hadi. Aha, 300 olduk. 300 ilk defa. Hem de ilk defa. Au. Tamam, şimdi 300'e. Tamam. Otobüsle girmek isterim. Şaka şaka. Bu sefer başka. Heh, bu. Burası 1500. Tamam, açarız. 500'e. Bunun bölüm bölümleri olacak zaten. Baya bir olabilir. Bitirene kadar yani. Bitirince serimiz bitecek. Hadi gir. Bu yol çok uzun. Ne biçim yol? Aha. Üf, direktmen girdik. Hop diye girdik. Böyle çıktık. Böyle girdik, böyle çıktık. Arabayı kaça parçaladıysa otobüsle girelim. Otobüs. Hayır, ona ben bineceğim. Çık. Çık. Ben buna bineyim. Basarak olmuyor. Bu ne? Balık mı bu? Şu küçük şey. Bu ne? Lan bu balık. Hamsi. Basmayalım. Bastık. Çıksana balık. Bu ne ya, balık? Boşver. Balık da nasıl bir balık? Hangi tür yani?
Aha gitti. Aşağıdaki otobüs. Az önceki binen kişiydi. Hadi. Şimdi. İlk önce o girsin, o ölecek. Ha bizi yiyor. Parçalaya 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 gireceğiz. Hop ağzına sığmıyoruz yani. Yapamaz öyle bir şey. Zaten sığmayız. Hadi. <laughs> Şimdi neye bilsek polis. Polisi düşünün. Beni polis kovalasa ben şuraya giderim. Şuraya. Şu yeşile. İşte o da buraya girecek. Ondan sonra yenilecek. Ben de bir yere tutunurum. Öyle yapardım polis beni kovalasa. Ama kovalamıyor. Kovalayamaz. Suç mu işledik? Base. Hadi. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Üf, çok hızlandı. Kızımıza bakın. 150'yi geçiyor. Hoppam. Direktmen girdik. Bizi karnında parçaladı. Mide asidi yok. Tabi. Bizi eritemez. Formula 1'e ben bineceğim. Bu ne? Başkası benim görünmez adam. Ben de buna binerim. Lan ne çarpıyorsun? Çarpışan arabalar mı? He, bu arada çarpışan arabalar videosu gelebilir. Sen niye bu videoya 5 like gelirse 5-10 çarpışan arabalar gelecek. Car Crashers. Crasher. Car Crasher işte. O video gelecek. O yüzden. Ve bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bilmediğimiz şeyler varsa onlara binelim bari. Pizza bindik. Yok yok pizza binmedik. Yok yok bindik bindik. Hatırlamıyorum da. Hatta bineyim ya tekrar. Bilmediysek. Tamam hadi şimdi. Pizza adam geliyor. Pizzacıyım lan ben. Bindik ya. Ya da boş ver. Tekrar binelim. Pizza güzel. Tadı güzel. Tadı bizi beğenir. Der ki iyi bir şey getirmişsin. Tamam hadi. Hadi.
Hadi lan gir. Tamam girdi. Biz girdik ama. Pizza aşağı gitti. Şimdi bilmediğimiz şeylere şuna bineceğiz. Sonra pastayla üzüm var zaten. Arabalardan hepsine bindik. Bu ne ya? Bu yenilir mi? 3 kafa. Lan geç. Taco sen niye geldin Taco? Önüme gelme. Hadi. Koş. Ne koşması? Hadi hadi. Çok hızlıyız. 200 falan basamıyoruz ama. Hadi direkt ben bizi al. Aşağıda kaldı. Tamam ben girerim. Beni yesin. Puan geldi ama. Aşağı düştü nedense. Hamburger mi? Hamburger başka bir yer. Ya şu 1500'lük az önceki gördüm. Ya şu arkadaki. Üzümle pasta kaldı. Pastaya da binelim. Hadi çabuk. Hadi. Pasta geliyor. Pasta, pasta. Çok güzel bir pasta. Çok güzel bir pasta. Hadi hadi hadi. 2 saattir mi gireceğim? Hadi. Gir gir gir. Ne olur gir, ne olur gir. Ya girmiyorsa ben girerim. Çok kolay. Yemekler artık girmiyor. Ya, üf, niye buradan çıkıyoruz ya? Çok iğrenç. Ay. Yenilsin. Tamam. Hadi son kez de üzüme binek. Hadi. Tamam. Gidiyoruz. Aa, az kaldı. Hayır. Tam boş verin ya zaten. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitiriyoruz. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.